Merhaba arkadaşlar, yepyeni videomuzla yeniden sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzeli oyuncumuz olan Hazal Subaşı'ndan yepyeni rengarenk kareleri sizler için sunacağız. Siz de güzel oyuncumuzu seviyor ve destekliyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki gelen ilk yeniliklerden sizlerin haberi olsun. Güzelliğiyle, naifliğiyle, fiziğiyle göz kamaştıran Hazal Subaşı'ndan en son paylaşımları kanalımızdadır arkadaşlar. Hazal Subaşı'nın paylaştığı Instagram fotoğrafları sevenleri tarafından büyük ilgi ve sevgiyle karşılanıyor. Tatili mutlu dolanlarla geçiren Hazal Subaşı şimdi de Çukur dizisinin yeni çekimlerine hazırlanıyor arkadaşlar. Birçok dizilerde yer alsa da şimdi Çukur dizisinde Nehir karakterini canlandırıyor. Oyuncumuz bu karakterle de çok sevildi ve çok beğenildi. Şimdi güzeller güzeli Hazal'dan gelen en son paylaşımları sunuyoruz. Hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.